X T B'den iyi günler. Evet, Euro dolar paritesi Amerikan tarım dışı istihdam verisi öncesi e, yukarı yönlü dün beklediğimiz o bir otuz beş e, otuzları e, geçme isteği sonrası ulaştığımız bir otuz altı on, bir otuz altı sıfır beş bölgesindeki hedefimizi e, gördükten sonra çok normal bir düzeltme içinde seyrediyoruz. Bugün özellikle günlük bir otuz beş elli, bir otuz beş altmış bölgesindeki e, önemli desteğinde tutunarak e, dün akşam itibariyle oluşan tekrar bir otuz altı hareketin ardından e, yoluna devam ediyor. E, genel yapı itibariyle baktığımızda bir otuz beş elli veri öncesinde çok önemli bir destek olarak izlenebilir. Veri sonrasında da bir otuz beş elli üzerinde kalmak isteyen bir hareket görmemiz halinde paritede e, son dönemde yaşanan düzeltmenin tamamlanarak e, belki de önümüzdeki süreçte bir kırkların yolunu açabilecek bir e, hareketin de habercisi olacaktır. Bu manada baktığımızda. Ama en azından kontrollü bir e, düzeltme hareketi içinde olduğundan bahsedebiliriz. Son e, bir buçuk aylık sürece baktığımızda bir otuz dokuzu gördükten sonraki durumda. E, bugün veri sonrası bir otuz altı seviyesine e, doğru yapacağımız bir hareket. Euro dolar paritesinde kontrollü bir şekilde e, gün içinde bir otuz altı otuz, bir otuz altı ellinin de üzerine bir hareket getirebilir. Aksi durumda e, ne olacak dersek burada bir otuz beş kırkın altına doğru bir hareket gelmesi halinde büyük ihtimalle e, bir otuz beşlerin e, kırılması e, ve bir otuz dört yetmiş, bir otuz dört otuz bölgesine kadar bir geri çekilme gündeme gelebilir. Ama genel yapı itibariyle baktığımızda haftalıklar, aylıkların gayet güçlü olduğundan bahsedebiliriz. Saatlik ve seansları biraz dün yaşanan yükselişin ardından durup bir yatay seyir içinde olması çok normaldir. Ama genel yapıya baktığımızda olumlu modun korunduğunu söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.